Dolayısıyla ne anlama geliyor bu?
9 Eylül Üniversitesi Deprem Araştırma ve Uygulama Merkezi'nde gerçekleştirilen bilimsel incelemelerle yurt genelindeki yer bilimsel parametreler de ortaya konuyor. Bu kapsamda merkez tarafından 117 kişinin yaşamını yitirdiği İzmir'in Seferihisar ilçesinde 30 Ekim 2020'de meydana gelen 6.6 büyüklüğündeki depremin ardından Bornova Havzası'nda başlatılan incelemelerde sona yaklaşıldı. Çalışmalara ilişkin bilgi veren 9 Eylül Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Jeoloji Mühendisliği Bölümü Öğretim Üyesi ve Deprem Araştırma ve Uygulama Merkezi Müdürü Doçent Doktor Ökmen Sümer, büyük ve kalabalık bir metropol alanında dünyadaki en uzun sismik yansıma kesitlerini aldıklarını söyledi.
Özellikle Bornova Havzası'nda, yani Samos depreminden sonra en çok hasar alan bölgede bu hasarın neden oluştuğuyla ilgili bir bilimsel çalışma başlattık. Bu projenin sonuçlarına geldik. Belki de dünyadaki en uzun sismik yansıma kesitlerinden bir tanesini aldık. Böyle bir büyük metropol alanında ve yerin röntgenini çektik. Yani yerin altındaki bütün bilmediğimiz özelliklerini, yer bilimsel parametrelerini ortaya çıkarttık. Buradan gelen bilgiler sonra üst yapı için inşaat mühendislerine ve deprem mühendislerine aktarılacak. Sonra bilgisayarlar üzerinde sanal depremler yaratarak Bornova Havzası'nın bir sonraki deprem projeksiyonuna nasıl davranacağıyla ilgili de bir fikir elde etmiş olacağız. Bölgenin yapısının zaten çok sağlam olmadığını deprem bize gösterdi. Dolayısıyla bu önlemleri de almak için orada belli çalışmalar da yapılmaya başlandı. Biz de çalışıyoruz 9 Eylül Üniversitesi olarak. Havza derin. Havza derin olduğu için deprem dalgalarının o havza içerisindeki yayılım enerjisi ve deseni farklı. Dolayısıyla bunları bilerek oradaki yapılara, yani üst yapıya davranışlarını mutlaka tam bir şekilde mühendislik parametrelerini ortaya koyarak hesaplamamız gerekiyor. İzmir'in iç ve dış körfezindeki sismik veriler belki de dünyanın en yoğun data setini oluşturuyor. Dolayısıyla bu data setini önümüzdeki 2 aylık periyotta birçok yine partnerle beraber bilimsel partnerlik yaparak değerlendireceğiz.
İzmir'de zaman zaman meydana gelen depremlere ilişkin değerlendirmede bulunan Doçent Doktor Sümer, depremlerin bölge için genel karakteristik olduğunu hatırlattı.
Bunlar bölgemiz için genel karakteristik, yani bizim 100-120 seneden beri gördüğümüz aletsel dönem perspektifine baktığımızda burada bu şekilde depremler halihazırda sürdü ve sürecek.
DAUM'da ileriki süreçte özellikle sosyal sorumluluk projelerine ağırlık verileceğini ifade eden Doçent Doktor Sümer, üniversitelerin konuya ilişkin bilinçlendirme görevini üstlenmesi de gerektiğini hatırlattı.
Yaklaşık 15 yıldan beri çok önemli projelere imza attık. Ve bu noktadan sonra da üstüne koyarak, geliştirerek bu projeleri daha fazla, daha çoğulcu bir şekilde, daha tabana yayarak, daha multidisipliner bir şekilde devam ettireceğiz. Özellikle 6 Şubat depremlerinden sonra Çok daha fazla bir sorumluluğumuz olduğunu farkına vardık ve bu noktada da önemli projelere imza attık. Özellikle sosyal sorumluluk projelerine çok büyük ağırlık vermeyi düşünüyoruz. Çünkü bilinçlendirme bu noktada birazcık da biz üniversitelerin o anlamda yapması gereken şeyler, konunun uzmanları olarak burada multidisipliner bir perspektifte toplumun farklı kademelerinde deprem bilincinin oluşmasıyla ilgili sosyal sorumluluk projeleri gerçekleştirmeyi düşünüyoruz.